Altındaki yüksek fiyatlar düğün derneklerde en şık haliyle yer almak isteyen kadınları imitasyona yönlendiriyor. Bilezikler,
Şimdi üç santimlik bileziklerimizin fiyatları seksen liralık bir rakam. Şurada göstereyim hemen. bir buçuk santimlik bileziklerimizin fiyatları altmış T L. Burma bileziklerimiz altmış T L yine aynı şekilde.
Burmalar da var şöyle.
kolyeler,
Kolyelerimiz, tüm kolye çeşitlerimiz zinciriyle birlikte yüz yirmi T L.
yüzükler,
Gruplarımız da var yine elli liralık gruplarımız.
bileklikler.
elli ile yetmiş T L arasında fiyatlarımız değişiyor.
Ne kadar bunlar?
Ürünlerimiz kuyumcu işçiliğinden birebir aynıdır. Ee, mümkün derece renk oranlarını kuyumcudaki altın oranlarıyla aynı yapmaya çalışıyoruz. İnsanlarımızın alım gücü düştüğünden dolayı e, imitasyon altına böyle bir şekilde e, yoğunluk ve talep artmaktadır.
Yoğunluk talep arttı. Peki Altında fiyat artınca gözlerde imitasyon altına çevrildi. Örneğin üzerimde görmüş olduğunuz bileziği, kolyesi, yüzüğü tamamı yedi yüz elli ile sekiz yüz lira arasında değişiyor.
Yaklaşık yirmi yıldır haç ve umre malzemeleri satan işletme sahibi Şahin Gülnar, imitasyon altına talep artması nedeniyle yaklaşık iki yıldır en çok sattığı ürünler imitasyon takılar.
Hazır aldığımız ürünler kuyumcu dezgahlarında çıkıyor. Aynı makinede yapılıyor. Tek fark üzerindeki kendisi metal, e, çelik bir metal ama üzerindeki su altın suyu. Bütün modeller yapabiliyoruz. Sadece yani bunlar değil. Müşterimiz herhangi bir modeli e, kuyumcuda fotoğrafını çekerek bize getirdiği takdirde biz birebir aynısını bir hafta içerisinde yapıp teslim ediyoruz.
Maddiyata değil görünüşü önemsiyorum diyorsanız birbirinden farklı, gerçeği aratmayan imitasyon takılar sizi bekliyor.
İmitasyon altına talebin artmasının en büyük nedenlerinden biri de altın fiyatının yüksek olması.
Altın fiyatları sürekli bir güncel halinde yükselişte. İnsanların alım gücü düşüyor. Düşünce de bir takım çiftlerimiz burada e, düğünlerine, e, düğündeki kullanılacak takıları buradan temin ediyor. E, Hatta şöyle söyleyeyim, mesela bir tane burma bileziği gerçek alıyor, üç tanesini bizden imitasyon olarak temin ediyor düğününü yapabilmek için.
Hırsızlık olaylarına karşı gerçek takılarını muhafaza etmek isteyenler de imitasyona yöneliyor.
Birçok çiftimiz biliyorsunuz yeni evlenen çiftlerimizi e, takılarını nasıl muhafaza edeceklerini şaşırıyorlar. Haliyle daha sağlam, daha güvenilir yerlerde bıraktıktan sonra bizdeki birebir aynı imitasyon, yani demo dediğimiz bilezikleri bizden temin ederek gerçeğiymiş gibi takıyorlar. Bunlar da hırsızlık olaylarında tabii daha güvenli oluyor. Hırsızların birçoğu bunların demo olduğunu bilmiyor. Bilmediğinden dolayı da yani evine giren bir hırsızlık olayı olsa bile hırsızın eline geçen bilezik demo olmuş oluyor otomatikman.
Sadece bilezik alan da var, düğün takılarını set olarak alan da.
Genelde çiftlerimiz iki çift bilezik alıyor. Yanında bir tane Tuğralı kolye alıyor. Onun yanında e, bir tane böyle kaburgayı gösterelim. Kaburga alıyorlar.
Burada, şöyle şu tarafta.
Evet, şu tarafta kaburga modellerinden bir tane alıyorlar.
Evet.
E, aşağı yukarı sekiz yüz T L'lik bir rakamla düğünlerini, düğünde takılacak takılarını e, almış oluyorlar.